Ben daha önce memur sendikalarında şube başkanlığı yapmıştım. Masanın iki tarafında da bulunan biriyim. Benim için SODEMSEN'in önemi şudur. Günümüzün en önemli tartışma konusu sürdürülebilirlik. Eğer SODEMSEN'in genel kapsayıcı tavrı olmasa belediyelerimizin sürdürülebilir bir ekonomik politikası olmayacak. Yani e, hep şunu derdik biz masanın diğer tarafındayken, işte karşının rahatlığı var, patronun rahatlığı var denirdi. Ama masanın bu tarafından da bakınca karşı taraf aslında çok daha rahatmış. Çünkü sadece talep eden noktasındaydınız. E, istiyordunuz. Olabilirdi ya da olamazdı. Ama bu tarafta birçok şeye hayır demek zorunda kalıyorsunuz. Temelinde de belediyenin ekonomik olarak ömrünü devam ettirebilmesi, ayakta kalabilmesi yatıyor. SODEMSEN'in görevi çok önemli, çok değerli. Başarılı olabilmesi için çatısının altında çok daha fazla paylaşım olması lazım. Tüm belediyelerin burada kendini göstermesi ve var olması lazım. Bu yönde yaptıkları işe çok e, minnet duyuyoruz, çok teşekkür ediyoruz. Varlıkları bizim için çok önemli diyorum.
Teşekkür ederim. Çekiyorum sana.